Yaşamasını istiyoruz. Ama bundan önce Ermənilərin işğalçı orduları, Ermənistan orduları Azərbaycanı tərk etməlidirlər.
Rüstem Hanlı, sorunun çözümüne ilişkin uluslararası çabaların da yetersiz kaldığı görüşünde.
Agitin bir Minsk qrupu deyilən qrup var. O qrup maalesef həm Fransa, o qrupa daxil olan, həm Amerika Birləşmiş Ştatları, həm də Rusiya, üçü də erməni yanlısı. Rusiya ermənilere silah veriyor. Fransa'da erməni e, lobisi son derece güclü. Amerika yine erməni tərəfində və bunlar bu sorunu həll etməkdənsə əslində zamanı uzatmaqla və ermənilərin o bölgədə e, yerləşməsinə yardım etməklə uğraşırlar. Biz bunu qəbul edə bilməriz. Azərbaycan ildən ilə güclənir, ordumuz güclənir. Qarabağ işğal ediləndə Azərbaycanda millətin əlində heç bir ov tüfəngi belə yox idi. Azərbaycan ordusu güclənir və biz öz torpaq bütünlüyümüzü ə, qorumaq üçün, torpaqlarımızı geri almaq üçün gerəkən bütün işləri yapacağız.
Mum ışığıyla Adalet Arayışı paneline Azerbaycan'ın İstanbul Başkonsolosu Hasan Sultanoğlu Zeynalov da katıldı. Zeynalov, sorunun Türk dünyasınca çözülmesi gerektiğini vurguladı.
Bugünkü bu tören özü bir daha sübut edir ki, e, Türkiye Azerbaycan'ın sıkıntılı günlerinde hep Azerbaycan'ın yanındadır. Öylece de Azerbaycan Türkiye'nin yanındadır. Maalesef bugün Hocalı soykırımından yirmi üç yıl keçir. Bugüne kadar bu soykırımı dünya tanımamış, bu soykırıma ne siyasi ne de bir hukuki kıymet verilmemiştir.
Türkiye-Azerbaycan Dayanışma Derneği dün düzenlediği anma etkinliklerinde mum ışığında adalet aradı. Panel kapsamında hayatını kaybedenlerin fotoğrafları sergilendi ve siyah balonlar uçuruldu.
Bugün burada toplanmamızın sebebi mum ışığında adalet arıyoruz.
İstanbul Türkiye-Azerbaycan Dayanışma Derneği Hocalı Katliamı'nın yirmi üçüncü yıl dönümünde mum ışığında adalet aradı.
Hocalı katliamının yirmi üçüncü yıl dönümü İstanbul'da anıldı. Katliamda hayatını kaybedenler için mumlar yakıldı, siyah balonlar uçuruldu.
Hocalı katliamının fotoğrafları sergilendi. Ardından dernek başkanı Sefer Karakoyunlu kameraların karşısına geçti.
bin dokuz yüz doksan ikide yapılan soykırımın acısı, görüntüleri kalbimizden, yüreğimizden hiçbir zaman eksik olmuyor.
Ve telefon hattımızda Azerbaycan Milletvekili Fazıl Mustafa var. Sayın Mustafa merhaba, hoş geldiniz programa.